Sefkus. Kıymetliyi çaldılar.
Emin misin?
Öküz kendisi bahane söküp gitmedi ya.
Selamün aleyküm.
Boğazında kalsın inşallah.
Bir ayı aynı tuzağa bir kere daha düşmez.
Eğer babam seni başka bir adamla görürse kıskançlıktan deliye döner.
Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum.
Ben sana o gitarı yediririm lan!
Düştün yapraklara.
Affetmeyeceğim Yıldız.
Bir kere öpsem.